Herkese selamlar, hoş geldiniz. Motorunuza eklediğiniz o küçük şişe gerçekten bir iyilik mi yapıyor yoksa aracınızın kalbine farkında olmadan gizli bir düşman mı yerleştiriyorsunuz? Hadi gelin, motor yağı katkılarının ardındaki gerçeği birlikte ortaya çıkaralım. Konuya hemen şok edici bir gerçekle başlayalım. O parlak etiketli şişelerde satılan ve size müthiş bir performans vaat eden bazı popüler katkılar var ya, işte onlar aslında binlerce liralık feci motor arızalarının bizzat sorumlusu. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. O rafta duran şişe motorunuz için bir can simidi mi yoksa zaman ayarlı bir bomba mı? İşte bu sorunun cevabı sandığınızdan çok daha kritik. O zaman gelin, İlk olarak motorunuza faydadan çok zarar veren, hatta onu yavaş yavaş öldüren o katkı maddelerini bir masaya yatıralım. İlk sıradaki konuğumuz P T E, yani bildiğiniz teflon. Evet evet, şu yapışmaz tavalardaki malzemenin ta kendisi. Vaat ne? Pürüzsüz, sürtünmesiz bir çalışma. Peki gerçek ne? Tam bir kabus. Teflon yağda çözünmüyor, topaklanıp katılaşıyor ve motorun damarları olan o incecik yağ kanallarını beyaz yapışkan bir çamurla tıkıyor. Kısacası motorunuzu yağsız bırakıp adeta boğuyor. Sırada daha da korkunç bir madde var. Klorlu parafinler. Bunlar motorun yüksek ısısıyla neye dönüşüyor biliyor musunuz? Hidroklorik aside. Yani bildiğiniz tuz ruhuna, pas sökücüye. Bu asit motorunuzun içinde dolaşıp yatakları ve o hassas metal parçaları kelimenin tam anlamıyla kimyasal olarak eritiyor. Biliyorum, kulağa gerçekten ürpertici geliyor, değil mi? Eğer bu duyduklarınız sizi de şaşırttıysa yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Ve unutmayın, beğen butonuna basmanız bu hayati uyarının çok daha fazla araç sahibine ulaşmasına yardımcı oluyor.
Özellikle modern araçlarda ne kadar çok, o kadar iyi demek felakete davetiye çıkarmakla eşdeğer. Fazla çinko yani Z D D P, arabanızın en pahalı parçalarından biri olan katalitik konvertörü üç bin kilometreden daha kısa sürede tamamen yok edebilir. Bu tamamen önlenebilir on binlerce liralık bir hata demek.
Şimdi özellikle ama özellikle odaklanmamız gereken bir konuya geliyoruz. Piyasada motor iç temizleyici olarak satılan ve aslında motorunuza en büyük zararı veren o solvent bazlı yıkama ürünleri.
Peki bu yıkım süreci tam olarak nasıl işliyor? Adım adım gidelim. bir. Yağın içine gaz yağı, parafin, hatta mazot gibi sert solventler ekleniyor. iki. Bu kimyasallar metal yüzeyindeki o hayat kurtaran koruyucu yağ filmini anında söküp atıyor. üç. Yağlama özelliği tamamen ortadan kalkıyor ve en kritik parçalar çırılçıplak kalıyor. Ve sonuç, dördüncü adım, saniyeler içinde metalin metale sürtünmesi başlıyor ve motorunuzda geri dönülmez hasarlar oluşuyor.
Ama liste maalesef burada bitmiyor. Grafit içeren katkılar, motoru onardığını iddia eden sahte iksirler, contaları şişirip ömrünü kısaltan sızıntı durdurucular ve hiçbir bilimsel temeli olmayan manyetik zırvalıklar, bunların hepsi paranızı ve daha da önemlisi motorunuzu riske atan pazarlama hilelerinden ibaret. Tamam, kötü haberler bu kadardı ama merak etmeyin, her şey bu kadar karanlık değil. Şimdi gerçekten işe yarayan, bilime dayalı çözümlere odaklanacağız. Eğer bu anlattıklarımız faydalı olduysa ve devamını kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmanın tam zamanı.
Evet, artık o aldatmacaları bir kenara bırakıp bilimin ve gerçek test sonuçlarının arkasında durduğu o az sayıdaki etkili formüle odaklanma zamanı.
İşte karşınızda işe yarayanların kısa bir özeti. Mesela M O S iki gibi katkılar yüksek kilometreli, yorulmuş motorlarda sürtünmeyi azaltırken, yağ stabilizatörleri, turbolu ve sürekli yüksek stres altında çalışan motorların yağ ömrünü uzatır. Her birinin çok belirli bir görevi ve uygun olduğu bir motor tipi var. Anahtar kelime, doğru eşleştirmeyi yapmak. Unutmamak lazım, bu faydalı katkılar sihirli değnek değil. Her biri sürtünmeyi azaltmak gibi, temizlik yapmak gibi çok spesifik bir mühendislik ihtiyacına cevap veren gerçek çözümlerdir.
Özellikle şu viskozite iyileştirici terimini anlamak çok önemli. Bu ürünler zamanla aşınmış ve parçaları arasında boşluklar oluşmuş motorlar için adeta bir can simididir. Yağı kalınlaştırarak bu boşlukları doldurur ve kaybolan kompresyon ile yağ basıncını geri kazanmanıza yardımcı olur.
Ve işte geldik en kritik noktaya. Lütfen burayı çok dikkatli dinleyin. Dünyanın en iyi katkısı bile yanlış kullanıldığında bir silaha dönüşebilir. Örneğin bir viskozite iyileştirici aşınmış eski bir motoru tekrar hayata döndürebilir. Ama aynı ürünü alıp sıfır kilometre hassas toleranslarla üretilmiş modern bir motora koyarsanız yağ akışını bir anda boğarak motorunuza kendi ellerinizle zarar verirsiniz.
Sonuca doğru yaklaşıyoruz. Peki tüm bu anlattıklarımızın sonunda aklımızda kalması gereken ana mesaj ne olmalı?
Tüm bu bilgilerden sonra soralım. Motorumuzu gerçekten ve uzun yıllar boyunca korumanın yolu nereden geçiyor?
Cevap aslında çok basit. O sihirli olduğunu iddia eden şişelerde değil, gerçek koruma kanıtlanmış kimyada ve doğru bakım alışkanlıklarında yatıyor. Yani kaliteli bir yağ kullanmakta ve sadece ama sadece gerektiğinde doğru motor için tasarlanmış doğru katkıyı bilinçli bir şekilde kullanmakta.
Bu içerikleri hazırlamak için gerçekten ciddi bir araştırma ve emek harcıyoruz. Eğer bu emeğimizi değerli buluyor ve çalışmalarımızı desteklemek isterseniz videonun altındaki süper teşekkür butonu bunun için harika bir yol. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonrakinde görüşmek üzere.